İşler çığırından çıkmadı mı yani? Kaçak olduğu yetmedi, bir de adam kaçırıyor şimdi abi. Öyle belalar açtı ki başına. Nasıl kurtulacak bilmiyorum.
Aklından ne geçiyor bilmiyoruz. Ama vardır bir bildiği.
Bence abim teslim olmayarak en doğrusunu yapıyor. Bu namussuzlara papuç bırakmıyor. Hem bugün hakim hanım duruşmaya gelseydi belki de babamın kalemini kıracaktı.
Songül.
Nazif, hadi gel biz içeri geçelim.
Ben eminim. Abim bugün babamın hayatını kurtardı.
Allah hayır yazsın, hayır göstersin oğlum.
Amin.
Hakime Feride Şadoğlu araç içinde baygın bir şekilde zorla götürülürken görülmüştür. Aranan aracın detayları ise şöyledir. 34 ZF 352 plakalı sarı renkli bir binek arabası. Görenlerin insanlık namına emniyet güçleriyle irtibata geçmesi istendi. Aranan suçlu Mahir Kara da bu aracın içindedir. Sevgili dinleyenler, anonsumuzu bir daha tekrar ediyorum. İstanbul Adliyesi'nden Ağır Ceza Reisi Feride Şadoğlu bugün kaçırılmıştır.
Benim dayım suçlu değil bir kere. Sen yalancısın. Biz seni dinlemek istemiyoruz.
Bir görgü tanığının ifadesine göre Hakime Feride
Sus! Sussana!
Oğlum tamam, bağırma daha yeter.
Şadoğlu ormanlık bir yolda araç içinde baygın bir şekilde zorla götürülürken görülmüştür.
Niye? Sen de söyle onlara, sussun onlar da.
Aracın plakası 30.
Kaç kere demedim mi ben sana? Konuşanlar bunun içinde değil. Helak ediyorsun kendini, boşu boşuna bağırıyorsun. Gel, duymazlar seni.
Nazif! Nazif hadi yemek yiyeceğiz. Hadi canım. Ne yapıyorsun bakayım sen orada? Ah teyzeciğim, ah teyzeciğim ne yapıyorsun? Niye kesiyorsun sen onu?
Ama kaşındı.
Abla! Kalk. Abla, abla bir gelsene.
Ne oldu? Ne oluyor ya?
Bak ne yapmış oğlum.
Aa, oğlum ne yaptın?
Oğlum ne yaptın sen? Doktor amca dememiş miydi birkaç güne kadar çıkartacağız diye?
Ama kolum iyileşti ki benim. Bak demir gibi. Hem daha dayıma yardım edeceğim ben. Gülün siz gülün.
Haberler güzel galiba.
Peki öyle değil.
Karar açıklandı mı?
Neredesin oğlum sen? Babanın duruşmasına bile gelmedin.
Ne oldu? Karar çıktı mı?
Merak eden gelirdi.
Be annem niye anlamıyorsun ama? Bakamıyorum ki ben babamın yüzüne. Onu orada öyle... Nasıl bakayım abi o karar açıklanırken nasıl bakayım ben babamın yüzüne?
Ertelendi Orhan. Hakim Hanım duruşmaya gelemedi.
Neden?
Dayım kaçırdı kızı.
Nasıl ya?
Bilmiyoruz ki. Savcı geldi, bağırdı, çağırdı, gitti. Kimse de bize bir izahatta bulunmadı.
Allah Allah.
Ben bir Ayten ablalara geçiyorum. Hastaydı ya, bir bakayım yemek yemiş mi?
Vallahi hiç gitme. Ayten abla hastanede.
Nasıl? Ne hastanesi?